Askerler lanet bir miğferde yemek yiyor. Afiyet olsun kardeşim.
Bu miğfer birkaç saat önce ölen bir Rus askerindendi. Şimdi arkadaşları onu tabak olarak kullanıyor. Islanmış makarnayı yerken gülüyorlar. Biri kask sahibinin budunu kızartıp etli makarna yapmaktan şakayla bahsediyor. Ağır. Ama bunu kendileri kaydetmişler.
Makarna ve et.
İnsan eti.
Ben yokum.
Bu arada Putin televizyonda askerlerinin yirmi dokuz bin dolar kazandığını ve dünyanın en iyi koşullarına sahip olduğunu vaat ediyor. Hayır, bu sahne bir kaza değil, Rus ordusunu içten içe yok eden çok daha büyük bir şeyin görünür belirtisi. Şimdi göstereceğim Putin'in artık gizleyemediği gerçek. Az önce izlediğin bu video Ukraynalılar tarafından sızdırılmadı, bizzat Rus askerleri tarafından kaydedilip paylaşıldı. Kendi siperlerindeki koşulları ifşa ediyorlar ve bu kara mizah şakalarını yaparken aynı zamanda daha rahatsız edici bir şey de yapıyorlar. Diğer Rusları Savunma Bakanlığı'na inanmamaları konusunda uyarıyorlar. Onların sözleriyle her şey yalan, yüksek maaş vaatleri, yemek, insanca koşullar, hepsi yalan. Peki ya bu miğfer? Aslında o daha büyük bir şeyi temsil ediyor. Öncelikle malzeme konusunda ne tabak var, ne yemek kabı, ne de yemeği ısıtacak bir şey var. Hiçbir şey yok. İkincisi, sağlık konusunda. O kask kirli. Üzerinde ter, saç ve belki ölen askerin kanı var. Orada yemek yiyen hasta olur, şiddetli ishal olur ve hasta asker savaşamaz. Ama en kötüsü psikolojik tarafı. O kask birkaç saat önce hayatta olan, şaka yapan, sohbet eden bir arkadaşındı. Ve şimdi bir tabağa dönüştü. Ölü, tüm insanlığını kaybetti, sadece işe yarar bir şeye dönüştü. Askerlerin kendileri yemek yerken korkunç şakalar yapıyorlar. Bu, Rus ordusunun tamamen ahlaki duygusunu kaybettiği andır. Şimdi burada önemli bir şeyi fark edin. Bu askerlere bunu yapanlar Ukraynalılar değildi. Ukraynalılar Rus lojistiğini kontrol etmiyor, siperlere yiyecek ulaşıp ulaşmayacağına onlar karar vermiyor. Bu, Moskova'nın, Kremlin'in, Rus devletinin kendi sorumluluğudur. Bu adamların düşmanı cephe hattının diğer tarafında değil, Moskova'daki ofislerde oturuyor. Ama askerler neden bu noktaya gelir? Neden ölen bir arkadaşının miğferini yemek için kullanırsın? Cevap, modern bir ordu hakkında duymayı beklemeyeceğiniz bir kelimede yatıyor. Terk edilme.
Bu askerler organize askeri üslerde değiller, iletişimleri çalışmıyor, birliklerin rotasyonu yok. Şahitlerin çukur dediği yerde bulunuyorlar. Dünyanın son bulduğu, sadece izole çukurların olduğu bir toprak deliği. Askerlerin dünyası o siperden ibaret, onun ötesinde sadece çamur ve sessizlik var. Bu miğferli asker tek bir vaka değil, başka videolar, başka itiraflar da var. Ekranda bacağı Ukrayna F P V drone'u tarafından parçalanmış bir Rus askeri görünüyor.
Yolda çok ceset var. Bacağımı bir şey mahvetti. Belki bir drone ya da el bombası, emin değilim. Bir haftadır böyle. Lanet olsun. Bir şeyler yemek istiyorum.
O bir siperin içinde mahsur kalmış, terk edilmiş durumda ve ona en büyük düşmanının kim olduğu sorulduğunda Ukraynalılar demiyor, açlık ve sefalet diyor.
Umarım birisi bu videoyu izler. Umarım. Bilmiyorum. Ne yapacağımı bilmiyorum. Radyonun pili bitti. Kimseyle iletişim kuramıyorum. Suyum ve yiyeceğim de az. Yedi. Su yok. Bu beşinci birim lanet. Bu lanet komutanlar. Bu Ukraynalı pislikler.
Bu adam bir haftadır yemek ve su görmediğini itiraf ediyor. Telsizleri kesilmiş, komutanlıkla hiçbir bağlantısı yok, kurtarılma şansı da yok. Radyo frekanslarındaki tek ses sessizlik. O korkunç bir şey fark etti. Artık bir asker değil, ölüme terk edilmiş biri. Evet, bacağını vuran drone Ukrayna'ya aitti ama onu bir hafta boyunca aç bırakan kimdi? İletişimini kim kesti? Onu orada çürümeye terk eden kimdi? Ukraynalılar değildi, kendi Rus ordusuydu. Şimdi bir saniyeliğine bunu düşün. Üç günden fazla susuz kalmak son derece tehlikelidir. Bir hafta susuz kalmak, vücut çalışmayı durdurmaya başlar. Böbrekler iflas eder, kişi halüsinasyonlar görür. Ve bu durumda ondan savaşmasını bekliyorlar. Ama burada açık olalım. Düşmanın ateşine aldırmayacak kadar aç olduğunda artık bir asker değilsin, sadece açlıktan ölmemeye çalışan birisin. Askeri uzmanlar buna lojistiğin tamamen çökmesi diyor. Ama bu çok teknik bir terim. Gerçekte olan şey basit. Rus ordusu artık en temel şeyi bile yapamıyor, askerlerini besleyemiyor. Ve işte en korkutucu kısım burada. Bu sadece beceriksizlik değil, kasıtlı, bu bir strateji.
Çünkü askerler siperlerde açlıktan ölürken Kremlin başka bir savaş yürütüyor, kendi ordusuna karşı bir savaş. Peki bu savaşın silahı nedir? Votka. Açıklamama izin ver. Tarihte votka Rus ordusu için hep vazgeçilmezdi. Askerlere eksi yirmi derecede siperlerde donarken cesaret veren şey budur. Onları korkuyu unutup saldıracak kadar sarhoş eden de budur. Onlarca yıl boyunca Rus hükümeti askerlerini kontrol etmek için alkolü kullandı. Onları itaat edecek kadar sersem tutuyor. Ama şimdi Ocak iki bin yirmi altıda Rusya Maliye Bakanlığı vodkanın asgari fiyatını yüzde on yedi artıracak. Yarım litrelik bir şişe dört yüz dokuz rubleye mal olacak. Konyak ve viski gibi diğer damıtılmış içkiler yüzde yirmi sekiz artacak. Şöyle düşünebilirsiniz, bu sadece sıradan bir fiyat artışı, enflasyon. Hayır, öyle değil. Bakın, Ukraynalılar votka fiyatını artırmıyor, Ukraynalıların Rus ekonomisi üzerinde hiçbir etkisi yok. Bunu kim yapıyor? Putin. Rus liderin kendisi askerlerinin elinde kalan tek teselliye vergi koyuyor. Rusya Maliye Bakanlığı iki bin yirmi beş yılında bütçede beş virgül yedi trilyon ruble açıkla karşı karşıya. Bu ülke tarihinin en büyük açıklarından. Bu açığı kapatmak için Kremlin, askerlerin tek tesellisine vergi koymaya karar verdi. Putin, bütçeyi dengelemek için kelimenin tam anlamıyla kendi adamlarını cezalandırıyor ama işte sorun burada. Resmi vodkanın fiyatını çok yükselttiğinizde insanlar içki içmeyi bırakmaz, sahte içki, kaçak içki, öldürebilecek kadar tehlikeli içki satın alırlar. Ve Rus uzmanlar şimdiden uyarıyor. Alkopro Derneği'nin başkanı Andrei Moskovski açıkça belirtti. Az maaş alan askerler kaçak içki alacak. Ama kriz sadece votka fiyatında kalmıyor, askerlerin banka hesaplarında patlak veriyor. Rusya bir paralı asker ordusu kurdu. En azından söyledikleri buydu. Putin, cepheye adam çekmek için çok yüksek maaşlar vaat etti. Sözleşmeli bir asker için iki virgül altı milyon ruble, yani yaklaşık yirmi dokuz bin dolar. Bu bir vaatti ama şimdi bu vaatler karşılıksız çeklere dönüştü. Rusya'nın en doğusundaki bir cumhuriyet olan Yakutistan'ın Maliye Bakanı, askerlere yapılan ödemelerin resmen askıya alındığını kabul etti. Sebep, bütçede kaynak eksikliği, yani paraları yok.
Ve bu sadece Yakutistan'la sınırlı değil. Tataristan, Çuvaşistan, Mari El ve Samara gibi bölgeler iki milyon rublelik ikramiyeleri dört yüz bin rubleye düşürmek zorunda kaldı. Bu da yüzde seksenlik bir azalma demek. Ukrayna askeri istihbaratı, Rus bölgelerinin Moskova tarafından belirlenen asker toplama hedeflerinin kırkta birini bile yerine getiremediğini bildiriyor. Buna dikkat et. Bu parayı Ukraynalılar çalmadı, Ukraynalılar Rus bütçesini kontrol etmiyor. Bu maaşları kim söz verip ödemedi? Moskova. Primleri yüzde seksen oranında kim kesti? Rus hükümetinin kendisi. Bu savaş değil, dolandırıcılık. Rus devleti kendi askerlerini kandırıyor. Hesap basit ve sert. Para yoksa asker, yiyecek, moral, votka, anestezi de yok. Burada olan şey temel bir değişiklikti. Bu adamlar artık paralı asker değil, onlara vaat edilen para için savaşmıyorlar çünkü o para asla gelmiyor. Onlar köleye dönüştüler, asla alamayacakları maaşlar için ölüyorlar. Ve o maaş gelmediğinde, votka çok pahalı olduğunda, yiyecek olmadığında geriye sadakat değil, öfke kalıyor ve asıl tehlike de burada başlıyor. Açlık ve yoksulluk sadece bir orduyu zayıflatmaz, askerleri öfkeli bir kalabalığa dönüştürebilir ve bu öfke onların silahlarını kendi liderlerine çevirmelerine neden olabilir. Ve bir siperin içinde ölmekte olan silahlı bir adamdan tüm bu şeyleri aldığınızda sence ne olur?
Просто вода. Сними чапу. Ну-ка это.
O firar eder ve az değiller. Ukrayna'nın işgalinin başlangıcından bu yana en az elli bin Rus askeri firar etti. elli bin. Bu birkaç tüm askeri birliğin basitçe buhar olup uçmasına eşdeğer. Merkezi askeri bölgede sadece dokuz ayda yirmi beş binden fazla asker ve subay firar etti. Volgograd merkezli Doğru Gözlem Grubu'nun başkanı Yevgeni Koçegin'in belirttiği gibi, bu adamlar kaçmıyor çünkü pasifist ya da savaş karşıtı aktivistler, kaçıyorlar çünkü hayatta kalmak istiyorlar. Et ve kemik olarak cepheye gönderileceklerini, o çamurlu siperlerden asla sağ çıkamayacaklarını anladıkları anda arkalarına bakmadan kaçıyorlar. Ama daha da ciddi bir durum var. Çünkü orduyu terk eden bu elli bin askerin birçoğu silahlarını ve ekipmanlarını da yanlarında götürerek kaçtı. Kendi ülkeleri Rusya'nın içinde silahlı suç çetelerine dönüştüler. Eğitimli, silahlı ve kendi hükümetleri tarafından derinden ihanete uğramış askerler şimdi iç tehdit haline geldiler.
Hepsi Rus hükümetine sırt çevirdi ve Kremlin bunun farkında. Bu yüzden Stalin döneminden kalma eski yöntemlere geri döndüler, Rus askerlerini cephe hatlarının arkasına yerleştirdiler. Bu askerlerin görevi kaçan veya geri çekilen diğer Rus askerlerine ateş etmektir. Bunu bir düşün. Ruslar Ruslara ateş ediyor, bunu yapan Ukraynalılar değil. Bu emri verenler bizzat Rus komutanları. Bir ordu askerlerinin kaçmasını engellemek için kendi askerlerine ateş etmek zorunda kalıyorsa o ordu zaten kaybetmiştir. Artık düşman içeride. Kasım ayında doksan beşinci Hava İndirme Tugayı rahatsız edici bir telsiz konuşmasını ele geçirdi. Bir Rus askeri komutanlığa yalvarıyordu. Komutan Kumanya kartımı aldı, maaşımı görmedim. İki kez kaçtım. Bizi geri getiriyorlar ve aynı yoldan yürümeye zorluyorlar. Buraya askere gelmeyin, dehşet burada bitmiyor. Kamuri adında bir komutanın adamlarını ölü askerlerin cesetleriyle dolu bir bölgeye gönderdiğine dair raporlar var. Ama saldırıdan önce hepsinin banka kartlarını ve şifrelerini aldı. Bunu anladın mı? Askerlerini kesin ölüme gönderirken onların maaşlarını çalmayı planlıyordu. Bu asker davranışı değil, bu bir haydutun, bir çetenin davranışı ve siperlerde bitmiyor. Kremlin bu savaşı askerlerin evlerinin içine taşıdı. İstihbarat, Rus gizli servislerinin firar eden askerlerin ailelerine tehditler savurduğunu bildiriyor. Anneler, eşler ve çocuklar kocalarını ve oğullarını cepheye geri dönmeye zorlamak için tehdit ediliyor. Eğer bunların hepsi doğruysa Rus devleti kelimenin tam anlamıyla kendi halkına karşı savaş yürütüyor demektir. Bir diğer rahatsız edici olay Leningrad bölgesinde meydana geldi. Cepheye götürülen dokuz Rus mahkum aracın şoförünü vurarak öldürdü ve firar etti. Artık askerler sadece kaçmıyor, aynı zamanda onları gitmeye zorlayan sistemi de yok ediyorlar. Şimdiye kadar gördüklerimizi düşünelim. Ölülerin miğferlerinden yemek yiyen Rus askerleri, bir hafta boyunca yiyeceksiz kalan Rus askerleri, soğuğa dayanabilmek için ihtiyaç duydukları vodkayı daha pahalıya alan Rus askerleri. Rus askerleri vaat edilen maaşlarını alamıyor, elli bin asker firar ediyor, geri çekilmeye çalıştıklarında Rus askerleri tarafından vurulan Rus askerleri. Deseni görebiliyor musun? Rus ordusu Ukraynalılar tarafından yok edilmiyor, kendi içinde Rusya tarafından içeriden yok ediliyor.
Ukrayna Genelkurmay'ına göre Rus askeri kayıplarının toplamı bir milyon yüz yetmiş sekiz bin altı yüz onun üzerine çıktı. Ve unutmayın, bu sadece buzdağının görünen kısmı. Bu liste on iki general ve altı bin on üç subayı içeriyor. Bir ordu bu kadar hızlı bir şekilde bu kadar çok komutanını kaybettiğinde geriye sadece kaos kalır, liderliği olmayan bir ordu olur ve kayıplar sadece insan kaybı değildir. on bir bin üç yüz doksan altı tank imha edildi, yirmi üç bin altı yüz seksen altı zırhlı araç kaybedildi, otuz dört bin sekiz yüz kırk üç topçu sistemi yok edildi. Askeri analistler Rusya'nın bu ekipmanı yerine koymasının onlarca yıl alacağını tahmin ediyor. Onlarca yıl. Ama hiçbir tank, hiçbir zırhlı araç ve kesinlikle hiçbir değiştirilmiş güvercin, açlıktan ölen, bacağı kopmuş ve telsizi çalışmayan askerin yerini tutamaz. Değiştirilmiş güvercin mi? Evet, doğru duydunuz. İnsan asker bulamayan ve bulduğu askerleri besleyemeyen, Rusya artık bomba taşıyan güvercinler deniyor. Neri adında bir teknoloji şirketi güvercinlerin beyinlerine elektrotlar yerleştirerek onları uzaktan kontrol edilen canlı bombalara dönüştürmeye çalışıyor. Balinalar ve yunuslarla yapılan denemelerden sonra şimdi de Putin'in savaşında güvercinler kullanılmaya başlanıyor. Bu bir yenilik değil, gerçeklikle bağını koparmış bir rejimin çaresizliği. Bir milyon askerini kaybetmiş bir süper güç, kuşların beyinlerine çip takarak kurtuluş arıyorsa, işlerin onlar için ne kadar kötüye gittiğini anlarsınız. Evet, Ukrayna savaşıyor. Evet, Ukraynalılar direniyor ama Rus ordusunun gerçek yıkımı... Şey, bu içeriden geliyor, Kremlin'in içinden, Moskova'nın kendi kararlarından. Şimdi senin fikrini bilmek istiyorum. Senin bakış açına göre önce hangisi çökecek? Cephedeki Rus ordusu mu yoksa bu savaşı ayakta tutan iç sistem mi? Cevabınızı yorumlara bırakın. Eğer bu içerik sana daha önce görmediğin bir bakış açısı sunduysa, bu videoyu paylaş ve dünyada gerçekten neler olup bittiğine dair daha derin analizler için kanala abone ol. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.